Kat eflâ müminler kurtuldu buyuruluyor. Arkadan maddeler geliyor. Neyle kurtulacak insan? İbadetle kurtulacak. Tazimli emrillah olacak. Allah'ın emirleri bir tazimle, bir huşu ile, kalbi bir ahenkle ifa edilecek. Kalp ve beden ahengi içinde ifa edilecek. En başta namaz geliyor. 99 yerde geçiyor namaz. Secde et ve yaklaş buyuruyor Cenab-ı Hak. Seni davet ediyor. Beraberliğe davet ediyor. Seninle olmaya davet ediyor. Fakat huşuyu da şart koşuyor. Onlar namazdan huşu ile kılarlar buyuruyor. Kalp ve beden ahengi içinde kılarlar diyor. Bir yasak savar gibi namaz istemiyor. Öyle namaza feveylül lil musallin Cenab-ı Hak buyuruyor. Yazıklar olsun o namaz kılana buyuruyor. Demek ki namazımız çok mühim. Gençlik çok mühim. Gencin namazı daha olur, vücut daha zinde olur. Zinde bir vücutta ibadetler daha böyle huzur içinde yapılır. Velhasıl fakat namaz da zor bir iş. Şimdi namaz fahşadan, münkerden korur Cenab-ı Hak buyuruyor. Nasıl bir düşman girdi zaman geldi zaman eskiden kaleye girerlerdi. Namaz bir kale olacak. Fahşadan, münkerden koruyacak. Fakat yalap şalap bir namaz, ona da feveylün lil musallin Cenab-ı Hak. Yazıklar olsun namaz kılan diyor. Onun için delikanlı namaz çok mühim. Namazdan istifade etmeye bakalım. Nasıl namaz isteniyor? Namaz, bu hakkıyla namazın o kadar şeyi var ki ecri, 27 misli buyruluyor cemaatle kılınan namaz. Bir ama geliyor, İbn Mektum geliyor efendimize. Ya Resulallah diyor, ben namazımı evimde kılsan olur mu diyor. Gerekçe bildiriyor, gözlerim görmüyor buyuruyor. Yol uzak buyuruyor. Beni götürecek kimse yok namaza, yolda haşerat var buyuruyor. Ben evimde namaz kılsam olur mu diyor. Efendim biraz sükûttan sonra hayyâle salâyı, hayyâlel felâyı duyuyor musun diyor. Duyuyorum ya Resulallah. O zaman diyor ne hal ahvalde olursan namazı mescitte kıl buyuruyor. Bu amaya gelen emir. Onun için Cenab-ı Hak secde et ve yaklaş buyuruyor. Namazda hem ferden huzur bulacaksın, hem de bir kardeşlik meydana gelecek. Kardeşinin sevinciyle sevineceğin, derdiyle dertleneceksin. Namaz geliyor, kat eflal müminden sonra namaz geliyor. Namazla beraber diğer ibadetler. Oruç ayrı bir güzellik. Seni inceltecek, zayıflatacak. Aç kalacaksın, açlığın halinden anlayacaksın. Allah'ın verdiği nimeti şükredeceksin.
Cenab-ı Hak hiç seni aç bırakmıyor. En zor durumdaki bir insan bile Cenab-ı Hak açmıyor, rızkını gönderiyor devamlı. Bir ekmek, bir su gönderiyor. İnfak edeceksin. Bollukta ve darlıkta infak et. Allah için gayret edeceksin. Ne gücün varsa, beden gücün var, sırt gücün var, kafa gücün var, mali gücün var. Velhasıl demek ki Cenab-ı Hak ibadet de bize lazım. İbadet bize bir vitamin olacak, ruhani hayatımızı inkişaf ettirecek. Cenab-ı Hakk'a yaklaştıracak. Şerlerden bizi uzaklaştıracak. Ondan sonraki ayette ise kurtuluş şeyleri, boş şeylerden vazgeçerler buyuruyor Cenab-ı Hak. Boş işlerle Cenab-ı Hak buyuruyor, çalışmıştır, boşunadır. Bir ihtirasla gayret etmiş vesaire olmuş, çok para kazanmış, bilmem ne olmuş. Fakat nasıl da kazandığında her şeyin bir gayesi var. Kazancını da kendi menfaati için yapmış, boş şeylerle uğraşmış. Ağzından boş sözler çıkmış, boş şeylerle, laubali şeylerle meşgul olmuş. Cenab-ı Hakk'ı anmaktan anmayı unutmuş. Ayet Allah'ın da kendini unutturduğu kişiler gibi olmayın buyuruyor. Hep buna insan terbiyesi. Yani olgun bir insan, Cenab-ı Hak kalpte tanıyan bir insan, arif bir insan. Ki o insan da lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn, korkmayacak, üzülmeyecek öbür tarafta. Demek ki efendi buraya ya hayır konuş veya da sus buyuruyor. Her konuşmamız tespit halinde, her halimiz tespit halinde. Yine Cenab-ı Fussilet Suresi gözler konuşacak buyuruyor. Hep bunlar ne vermişse Cenab-ı Hak test. Gözler konuşacak buyuruyor. Gözler neler gördü şimdiye kadar? İnsan diyor, Allah bana bu gözü niye verdi? Gözü vermeyen amalar kurtuluyor bir noktada. Göz ne yapıyor? Devamlı fotoğraf çekiyor. Her an göz sabahtan akşama kadar binlerce fotoğraf çekiyor. Hepsini zihnine, kalbine atıyor. Zihinden kalbe geçiyor. Kulaklar konuşacak buyuruyor. Ne işittik? Dedikodu mu? Kur'an-ı Kerim mi? Sohbetler mi? Deriler konuşacak buyuruyor Cenab-ı Hak. Nerede harcıyoruz bu vücudumuzu? Ağzımızı nerede kullanıyoruz? Velhasıl insan boş şeylerden kendini koruyacak. Kalp Cenab-ı Hak beraber olacak. Ondan zekat geliyor. Zekatın faaliyette bulur, gidip arar, bulur. Helalden kazanır. Helalden mi kazanır? Onu vermek için gayret eder.
Zekat minimumdur, asgarinin asgarisidir. Sadaka var ondan sonra. O da seni belalardan, musibetlerden korur. Sırf para değil, her şey sadakadır. Bir verdiğin selam bile sadakadır. Bir ziyarete gittin, bir kardeşine sadakadır. Ondan daha ötesi infak var. Allah kulu olabilmek. Ne kadar seviyorsun Allah'ı, Cenab-ı Hakk'a ne kadar veriyorsun? Zekat alan da bu infak etmeye mecbur. Çünkü bollukta ve darlıkta verirler bunu. Zor zamanlarda verirler. Ucu açık budur. Len tenâlul birra hattâ tunfiqû mimmâ tuhibbûn. Kendimi test etmeye ne kadar ben Cenab-ı Hakk'ı seviyorum. Sevdiklerinden verirler buyuruyor. Cenab-ı Hak yaklaşabilmek için. Yani birre vasıta olmak için, en faziletli amele vasıta olmak için. Ondan sonra yine ayette iffetlerini korurlar buyuruyor. Hem kadın hem erkek. Gözünle iffetini koruyacaksın, kulağınla iffetini koruyacaksın. Her şeyle iffetini koruyacaksın. İffetlerini korurlar buyuruyor. Diğer mahlukat serbest, hayvanlar serbest. Onlar iffetlerini koruma diye bir şey yok, helal haram diye bir şey yok. Hep bunlar cennet veya da cehennem sermayesi olmuş oluyor. Ondan sonra bir Müslüman şahsiyet ve karakter sahibi olacak. Ahitlerinde, sözlerinde dururlar buyuruluyor. Yani el emin es sadık olacaksın. Senin üzerinde bütün Müslümanlar ittifak olacak. Şimdi Efendimiz 40 yaşında peygamber geldi. 40 yaşına kadar Efendimiz güzel bir ahlak sergiledi. Kimden öğrendi o ahlakı? Cenab-ı Hak öğretti. Bana Rabbim öğretti buyuruyor. Herkes, bir müşrikler bile ona itimat ediyorlardı. Hatta hicrete kadar paralarını gelip Efendimiz'e bırakıyorlardı, ona emanet ediyorlardı. Demek ki bir Müslüman toplumda el emin es sadık olacak. Efendimiz ilk İslam'ı tebliğ etmek için kendi şahsiyetine tescil etti. Şu dağın arkasında düşman var desem kabul eder misiniz dedi. Hepsi sen el eminsin, es sadıksın, içimizde en doğru insan sensin dediler. Bu çok mühimdir bu. Tarihe baktığın zaman da tarihte de böyle. Lehistan'da, Fistül Nehri'nde Osmanlı atları suyu içiyorsa hak vardır, hukuk vardır, adalet vardır. Bir darb-ı mesel haline geldi. Birinci Murat Han Kosova'yı fethettikten sonra babası dedi ki Orhan Gazi, oğlum dedi, tevhid iki kıtaya sığmaz, onu dünyaya taşıracaksın dedi. Ta Bursa'dan Kosova'ya gitti, 1000 kilometre yol gitti. Dua etti orada. Ya Rabbi dedi, bir zafer nasip eyle dedi. Bir yarın bir bayram olsun dedi. Bu bayramın da kurbanı ben olayım dedi. Fatih Bosna'yı İslam fethi 10 sene sonra fethetti.
Buralara Anadolu'nun temiz halkı gönderildi. İskan politikası başladı. O iskan politikası Arnavutların %90'ı Müslüman oldu belki daha fazla. Boşnaklar hepsi Müslüman oldu. Demek ki burada bizim en büyük vazifemiz bu karakter ve bu şahsiyeti tevzi edebilmek. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Sizler yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz buyuruyor. Allah'ın dinini temsil edersiniz buyuruyor. Hepimiz mecbur olduğumuz bu Allah'ın dinini temsil etmek. Peygamber de şahit olsun buyuruyor. Demek ki örneği her suyu içmemizi bile Efendimiz'den örnek alacağız. Hayatımızın her bütün tarzı Efendimiz'den örnek alacağız. O zaman Allah'ın yardımı gelecek. Yine Cenab-ı Hak buyuruyor. Kim Allah'ın dinine yardım ederse Allah da ona yardım eder, ayaklarını kaydırmaz. Demek ki bir kul Allah'ın dinine ne şekilde yardım edecek? Bir defa kendini ihya edecek. O da kâfi değil. O İslam karakteri, İslam şahsiyetini tevzi edecek. Yine Cenab-ı Hak Fussilet suresinde Rabbim Allah'tır deyip Allah'ın izinde giden melekler yine korkmayın, üzülmeyin, Allah'ın size vaad ettiği cennetlerde sevinin derler. Yine birkaç aşağı ayette kim Kur'an ile, sünnet ile Allah'a davet eder, yaşayarak davet, hem yaşar hem davet eder haliyle. Amel-i salihler işler. Ben Müslümanlardanım, İslam karakteri, İslam şahsiyetini tevzi eder. Ondan daha güzel sözlü kim vardır buyuruyor Cenab-ı Hak. Ondan sonra yuhafizun geliyor, yine namaz geliyor. Yine Cenab-ı Hak namaz istiyor. Çünkü namaz yardım edecek. Ruhaniyetimizi artacak. Ve Cenab-ı Hak ondan Firdevs cennetlerini vaat ediyor.